Anaka geldi. Belki de böyle oynamak daha mantıklı olabilir. Daha rahat. E5. Biraz konsantre oldum yani. Niye bu kadar kötü oynuyorum abi? H3 oynayacak bence. Öyle mi? Bunu da sürelim. A5, A4, A4, A5, A5, A3, A4, A4, kale, gözün, A4, H5. Bu oynayalım. Tabii at B gibi bir hamleyi komik bir şekilde uymadıysam. Abi, vuralım. Çok sevmiyorum bu hamleyi yapmak ama yapacak bir şey yok. Bir yerleri yanlış oynamış olabilir bu arada. Şu an pozisyonum hiç fena değil.
Gidip o kadar kaybedip Nakamura'ya iyi oynadık. Ama tabii adam o kadar şey ki, o kadar trik ki. Baksana abi, yaptığı hamleye bak şimdi. Kesin at C5'ten sonra iyiyimdir bu arada ama işte bu riski ister istemez alamıyorsun arkadaşlar. Ama alacağım bunu ya. İster istemez alamıyorsun deyip almak güzel bir ironi. Şimdi bunu alayım. Vezir A3, kale B4 mü? Yoksa atla alsak bunu. Atla alalım. Bunu at D8 ata yaptı. Bir taktik falan uymazsam bence pozisyonum gayet iyi. <clears throat> At D8. At E6, at G5. Nakamura'ya <laughs> mat etmeye doğru. Şimdi değişmeyelim bunları. Kale D8. G5. Tamam. Bir vermeyelim şu piyonu. Vermeyelim. A4 çizelim. Vezir E6. Bir fil G4 da şu an değil. Yapma. At F3 vurdum vurdum. GF vezir F6. Başka şansım yok zaten, değil mi? Yapacak bir şey yok. Ya fil G4 alabilir miyim? Fil G4. Bir dakika, fil G4 alamıyor. Fil G2 yok. Fil D1. Fil F3. Bir dakika, E F3'ü hesaplayalım. E F3 G F5 G4 vuralım. Evet. Gayet iyi. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Süremiz bitiyor ya. Sürem bitti ya. Of, Mato. Abi çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım. Sonunda batırdım ya. Gerçekten bu kadar çok yazık oldu. Yenecektik adamı.